Nuri Alço, Faik Öztürk ve Nagihan Karadere mobilya fuarında bir yatak standını ziyaret etti.
Değil mi?
İki tane yakışıklı beyefendinin arasında bu kadar nasıl kendinizi güvende hissediyor musunuz?
Ben kendime her zaman güvenirim. <laughs> Kimse bana yanlış yapamaz.
Oğlum burada burada sicili bozuk bir Nuri abi var.
Estağfurullah baba.
Ya abi şimdi sen bir şey yapsan da kimse hor görmüyor.
Estağfurullah.
Şimdi ben, ben şimdi yanlışlıkla yan yana yan yana bir resmim çıksa bir yerde yanlış çıkıyor.
Eyvah! Safiye Hanım benim saçımı başımı yolar mı?
Ya Safiye'nin de olması lazım.
Ya seni aynı yatakta görseler dahi sen dersin ki Allah Allah ben buraya nereden geldim, düştüm mü, ne oldu falan filan dersin, sen yırtarsın, kurtarırsın.
Allah korusun. Allah korusun.
Ama benim öyle bir şansım yok.
Ee,
Ben rahatım çünkü.
Ha işte rahat işte o.
Yani şimdi coşkun olsa daha başka olur yani.
Sana kimse bir şey demez. Ha.
evet.
O,
Şimdi Nuri abi,
Doğru.
yani he.
Nuri abi de gerçekten konusuyla ilgili olduğu için ya yatağı test etmiş derler, yastığı test etmiş. E bana diyecek sen ne işin var? Terbiyesiz desin Safiye ne diyeceksin?
Faik Öztürk, hayat arkadaşı Safiye Soyman'ın kendisine göz açtırmadığını söyledi.
Peki Safiye Hanım kıskanç mıdır?
Size yatak alıyordum diyeceksiniz.
Böyle sürekli görüntüler arayıp neredesin, ne yapıyorsun?
Kıskanç. Kız, yok görüntülerde değil ama şeyde kıskanır yani. Öyle yatak olayında kıskanır yani.
Niye?
Kıskanmayan kadın var mı abi?
Var mı? Tabii ya.
Tabii ki, tabii ki.
Bir yıl önce kendisinden otuz üç yaş küçük olan Burcu Sezginoğlu ile evlenen yetmiş yaşındaki Nuri Alço, kendi eşinin de kıskanç olduğunu belirtti.
Siz de hani çok olmadı evleneli. Ee, hala yeni evli sayılırsınız.
Evet.
Hala canım cicim ayları.
Evet, evet doğru söylüyorsun ama mümkün değil öyle, öyle, öyle yatak konusu çok acayip.
Nasıl gidiyor evlilik?
Yani tek yatma şansım zaten yok. Yani öyle bir olay yok.
Nuri Alço ile Faik Öztürk, yangın felaketiyle ilgili yaşadıkları üzüntüyü paylaştı.
Ülkenin her bir yanında yangınlar var. Safiye Hanım da Bodrum'daydı.
Halen Bodrum'da.
Hala Bodrum'da.
Halen.
Neler söylemek istersiniz bu olayla alakalı?
Vallahi ben demin de söyledim, şimdi de söylüyorum. Benim evim yanaydı. Türkiye'nin taşına bir şey olmayaydı. Canı gönülden. Tüm her şey kül olaydı. Memleketin bir ağacı yanmayaydı. Bu kadar içim yanıyor.
Ya çok acı şey gerçekten. Şimdi bir de insanın yani konuşması değil, elinden bir şey gelmiyor.
İçim yanıyor, içim.
Giriyorsunuz, zaten girdiğiniz zaman bir kalabalık yapıyorsunuz. Arabalar boş seviyeye kadar bir beş dakikada bir rüzgar geliyor. Bakmışsın alevlerin arasındasın, ortasındasın. Öyle ölen çok kişi var, çok kişi gitti.
Evet.
Onun için bir de fazla kalabalıkla yapmamak lazım. Elinden gelen şeyleri yapmak lazım.
Evet.
İnşallah devletimize Allah kolaylık versin yani. Oradaki çalışanlara Allah kolaylık versin. Mallarıyla, baş, canlarıyla, o hayvanların telef olması bir taraftan. Yani can be, can, can.
Evet. Can,
Bakma görüyoruz.
Allah yardımcınız olsun.
canlar telef oldu.
Amin cümlemiz.
Hayat ama bir şekilde devam ediyor.
Devam ediyor.
Alço, Öztürk ve Karadere daha sonra beraber poz verdi.
Menina, requebra e eu parei pra ver. Oi, linda, que coisa posso te conhecer.
Faik Öztürk yerinden kalkmakta zorluk çekince yardım istedi.
Dancing on dangerous. Da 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 dancing on dangerous.